Bu gece arkadaşım Zıgaze Yeliz ve ben Rıza Etem gece boyunca sizlere eşlik edeceğiz.
Böyle bir gecede sizlerin karşısında olmaktan dolayı son derece mutlu ve heyecanlıyız.
Sürçülisan edersek şimdiden affola.
Bizlerden desteğini esirgemeyen saygıdeğer büyüklerimiz ve siz sevgili misafirlerimiz. Gecemize hoş geldiniz. Şimdi açılış konuşmasını yapmak üzere Sayın Dernek Başkanımız Mutlu Akkaya'yı sahneye davet ediyoruz.
Sayın Genel Başkanım, Sayın Dernek Başkanlarım, değerli büyüklerim ve kıymetli misafirler, Kayseri Kafkas Derneği'nin düzenlediği kültür gecemize hepiniz hoş geldiniz. Değerli misafirlerimiz, 29 Eylül 2013 tarihinde derneğimiz tarafından yapılan olağan genel kurul ile uzun zamandır özlemini çektiğimiz yeni dernek binamıza kavuştuk ve yeni yönetim olarak göreve başladık. Yeni dernek binamızın yapımında arsa alımından başlayıp inşaat sürecinin bitimine kadar emeği geçen herkese, bütün büyüklerimize sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz burada. Yaklaşık 4,5 ay gibi bir sürede birazdan izleyeceğiniz gençlerimizin bize verdiği yoğun destekle bu gecemizi düzenliyoruz. Düzenlediğimiz gece programında da fark edileceği üzere ekip koreografilerinde ve tiyatro oyunlarında önemli vurgulamaya çalıştığımız ana tema, Çerkezlerin varoluşunun temel ögesi olan ana dil ve ana dilin kaybolma tehlikesidir. Dün hepimizin bildiği gibi 21 Şubat Dünya Ana Dil Günü'ydü. Dün Sayın Genel Başkanımız Yaşar Aslankaya da aramızdalar, bizi kırmadılar. Sakarya'da düzenlenen organizasyondan sonra ayağının tozuyla buraya teşrif ettiler. Kendilerine tekrar teşekkür ediyoruz. Çerkez toplumu olarak ana dilimizin kaybolması hayatımızın her anında yaşamamız gereken bir varoluş sorunudur. Bizler ana dilimizi yaşatabildiğimiz kadar var olacağız. Dilimizi kaybettiğimiz gün yok olduğumuz gündür. Bu anlamda ana dilimizi gelecek nesillere aktarılması için hepimizin gerekli duyarlılığı ve hassasiyeti gösterilmesi önemli bir gerekliliktir. Umuyoruz ki bu topraklarda son nefesini yitirip giden Ubukça gibi diğer diller de aynı felaketi yaşamaz. Diğer bir konu ise Suriye'de devam eden kanlı iç savaştır. Hepinizin bildiği gibi Suriye'de çok sayıda soydaşımız yaşamaktaydı. Savaşın başlaması ile birlikte bir kısım soydaşımız ülkelerini terk etmek zorunda kalmışlar ve Türkiye'ye sığınmacı olarak yerleşmişlerdir. Kafkas Dernekleri Federasyonu'nun yürüttüğü yardım kampanyasının yanında Kayseri'de de Çerkez Dernekleri olarak bir yardım komitesi oluşturulmuş, kısıtlı bütçe ve imkanlarla soydaşlarımızın ihtiyaçları giderilmeye çalışılmaktadır. Bu anlamda konuyla alakalı yardımda bulunmak isteyen hemşehrilerimiz için Kafkas Dernekleri Federasyonu'nun yardım kampanyası, hepimiz şu anda bunu yapabiliriz. 1864 ad soyad yazıp 7979'a gönderdiğimiz zaman inanın büyük yardımlarınız olacaktır. Değerli misafirler, Çerkez toplumu olarak içimizi acıtan bir başka konu ise Soçi kentinde düzenlenen ve hala devam etmekte olan 2014 Kış Olimpiyat Oyunları'dır. Dünya Soçi'yi Rusya'nın doğası ile ünlü bir şehri olarak tanımaktadır. Oysa biz Çerkezler için bambaşka bir anlamı vardır. Soçi, eşitsizler arasında 100 yıldan fazla devam eden kanlı savaşın bittiği ve Rus ordusunun resmi geçit töreniyle bunu kutladığı yerdir. Yüz binlerce insan açlık, sefalet ve salgın hastalıklar yüzünden can vermiş, bu yüzden vermiştir. Bu yüzden bizler atalarımızın mezarları üzerinde oyun oynanmasına karşı çıktık. Kafkas Dernekleri Federasyonu Türkiye'de çeşitli organizasyonlarla oyunları protesto etti. Bizler tüm dünyanın şunu bilmesini istiyoruz ki Soçi, Çerkeslerin tarihi toprakları ve ana yurdudur. Değerli misafirler, son dönemde derneğimiz bünyesinde yapılan çalışmalardan da anlaşılacağı üzere Kayseri Kafkas Derneği köklü geçmişinden gelen tecrübesiyle bölgemizde, Türkiye'de ve anavatanda toplumumuz adına üzerine düşen görev ve sorumlulukları geçmişte olduğu gibi gelecekte de sizlerin de desteğiyle yerine getirme gayreti içerisinde olacaktır. Kültürümüz adına benzeri çalışmaların daha da artarak devam etmesi gerektiğine inanıyoruz.
Son olarak hepimiz biliyoruz ki Uzunyaylamız ana vatan dışında üretim yapılabilen ve kültürün kendini yenileyebildiği ender yerlerdendir. Uzunyayla'nın bu yönü devam ettirmesinin yegane koşulu ise birliktelik ve dayanışmadan geçer diye düşünüyoruz. Bu anlamda tüm toplumumuzu tarihsel sorumluluklarını üstlenmek ve varoluş mücadelemizdeki yerlerini almak üzere derneğimize birlikteliğe davet ediyorum. Hepinize saygılar sunuyor. İyi seyirler diliyorum.
Dernek Başkanımız Sayın Mutlu Akkaya'ya konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Ufak bir hatırlatma olarak Kafkas Dernekleri Federasyonu'nun başlatmış olduğu Suriyeli soydaşlarımıza yardım kampanyasına katkıda bulunmak isteyenler için 1864 yazıp ad soyad yazıp 7979'a göndererek katkıda bulunabilirsiniz. Ve şimdi müsaadenizle saygıdeğer tamademiz Kuşha Fikri Özden'in düşüncelerini, duygularını almak üzere onu buraya yormamak adına ben yanına inmek istiyorum.
Ныщхьэбэрей зэхуэсым елэжьа ди щӏалэфӏхэм Алыхьым фӏыгъуэшхуэ къахуищӏ, Алыхьым иригъэфӏакӏуэ. Мыбы къеблэгъа ди къуэшхэм, ди шыпхъухэм псоми гурэ псэрэкӏэ фыкъеблагъэ жызори куэду ди гуапэ хъуащ, куэду фыщыгуфӏыкӏащ. Мы ди ныбжьыщӏэ къомым сащыхэплъэкӏэ си гур хохъуэ, согуфӏэ. Алыхьым я гъуэгур махуэу, я гъуэгур дахэу, я ерыскъыр куэду, узыншэу, гуфӏэгъуэкӏэ дунейм тригъэтхэ. Ди хабзэр ямыгъэкӏуэду, ди жьабзэр, ди бзэр ямыгъэкӏуэду Алыхьым хъеркӏэ игъэлажьэхэ. Ди жылэр Алыхьым гузэвэгъуэншэ ищӏ, гузэвэгъуэшхуэхэм Алыхьым щихъумэ, дахагъэу, гуапагъэу, ӏэфӏыгъэу щыӏэр Алыхьым къахуищӏэ. Дяпэкӏи мыпхуэдэу куэдрэ Алыхьым дыщылъигъэс, Алыхьым гуфӏэгъуэкӏэ дызэхигъэтхэ. Псори узыншэу фыщыӏэ.
Saygıdeğer tamademize teşekkür ediyoruz.
Dernekleri Federasyonu Genel Başkanı Sayın Yaşar Aslankaya'yı sahneye davet ediyoruz.
Saygıdeğer büyüklerim, hanımefendiler, çok kıymetli hemşerilerim. Kafkas Dernekleri Federasyonu adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ben de sizler gibi Uzunyayla'da doğmuş, büyümüş bir hemşerinizim. Her soydaşımız gibi çeşitli vesilelerle ülkenin çeşitli yerlerine savrulmuş, kendi yaşamımızı idame ettirirken de sorumluluğumuz olan, görevimiz olan kültürel konularda da elimizden gelen her şeyi yıllardır yapmaktayız. Bu dönemde Kafkas Dernekleri Federasyonu Genel Kurulu'nda ben ve ekibime, arkadaşlarıma 2 yıl topluma hizmet etmemiz gerektiği öngörüldü ve nöbet sırası bize geldi. Bu ağır ve çok önemli sorumluluğu üstlenmiş bulunuyoruz. İnşallah bir Uzunyaylalı'ya yakışır biçimde toplumumuza hizmet edebilmeyi umuyor ve umut ediyoruz. Değerli başkanım çok güzel şeylerden bahsetti. Ben bu tip kültür gecelerinde çok fazla protokol konuşmalarını sevmeyen birisiyim aslında. Çünkü insanlar birbirlerini görmeye, burada gençlerimizin, arkadaşlarımızın sergileyecekleri kültürel etkinlikleri görmek için geliyorlar. Çok fazla konuşmalara boğulmalarını sevmeyen bir tarzım var. Kısaca kendimi tanıttıktan sonra izninizi rica edeceğim. Değerli başkanım Soçi'den, Suriye'den ve federasyonumuzun, derneklerimizin, toplumumuzun önemli sorunlarından kısaca bahsetti. Zaten Uzunyayla tarihi boyunca toplumun her meselesinin önünde durmuş bir coğrafya. Bizler de bu memlekette doğduğumuz, büyüdüğümüz için bu tip görevler alıyoruz. Elbette başka coğrafyalardan da ciddi sorumluluk alan arkadaşlarımız var ama sıt şuğa dene komi Uzunyayla kışalxvar и адыгагъэм и бзэр бгъэдэлъу лъэпкъ ӏуэху яужь итщ. Жыдори абы дытогушхуэ. Мы утыку къихьауэ адыгэм, адыгэм и ӏуэхум, адыгэм и хабзэм яужь ит мы хасэм и лэжьакӏуэ щӏалэхэми ину сохъуэхъур. Псори фадэӏэпыкъуну, абы фадэщӏыгъуну согугъэ. Мыпхуэдэ ӏуэхухэр гугъущ, Hakikaten toplumsal meseleler biliyorsunuz gönüllülük çerçevesinde yapılan şeyler. İnsanlar kendi işinden, aşından, sosyal hayatından taviz vererek geriye kalan zamanları kullanarak çalışırlar. Bu nedenle toplumun meseleleri için derneklerimizde öne çıkmış, görev almış her insan son derece kutsal ve önemlidir. Onlar bir adım öne çıkmış topluma hizmet eden gönüllülerdir. Her bireyin de, Çerkes toplumunda her bireyin de bu sorumluluğa omuz vermesi gerektiği kesindir. Bu nedenle hiç tereddütüm yok bu genç arkadaşlara bu Kayseri'nin kaybettiği ivmeyi yeniden yakalattırıp birlik, beraberlik içerisinde toplumun sorunlarını giderip kültürümüzü de geliştirip bu gelecek kuşaklara aktarımını sağlamak için hep birlikte inşallah gereken çalışmalar yapılacaktır diye umut ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Хуит сыкъэфщӏ хэкужьым ис адыгэхэм Кавказым къикӏыу сэлам гуапэ фэсхыну, фӏэхъус сэлам фызох.
Kafkasya'dan, ana yurdumuzdan sizlere selam getirdim. Hepinize selam olsun.
Си щхьэкӏэ нобэ мыпхуэдэу псалъэ жысӏэну къызэрызатам сигъэгушхуащ. Нетӏэ къэпсэлъа нэхъыжьхэм ину фӏыщӏэшхуэ яхузощӏ.
Bana bu konuşma fırsatını veren hepinize saygı duyuyorum. Benden önce konuşmuş olan değerli büyüklerimin de söyledikleriyle gurur duyuyorum.
Адыгэр дэнэ дыщымыӏэу щытми, хэкужьми, хэкум дыпэӏэщӏэу дыпсэуу щытми, псоми тӏутыр зы псэщ, зы дунейщ диӏэри, адыгэ дунейм и жьэгур щӏэрыщӏэу мис нобэ Къайсэр къалэ къыщыблауэ сэ абы срилӏыкӏуэу сыкъэкӏуауэ щыӏэщи, а ӏуэхум хэлӏыфӏыхьауэ хъуам псомикӏи ину фӏыщӏэ фхузощӏ, Тхьэм фигъэпсэу вжызоӏэ.
Gerek ana yurtta gerek diasporada her nerede yaşatılıyorsak da bizlerin vatanı tektir, dilimiz tektir. Kayseri Erciyes Üniversitesi'nde açılmış olan bölümde okutman olarak görev yapmak için geldim. Bu işte emeğe geçen herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
Адыгэпсэ, адыгэ хабзэ, адыгэбзэ, адыгэ фащэ, адыгэ щэныр зэрымыкӏуэдам и щыхьэтщ Эрджиес университетым адыгэбзэмрэ адыгэ щэнхабзэмрэ и къудамэ къызэрызэӏуахар, кафедрэ къызэрызэрагъэпэщар. Абы сылэжьэну сэ къысхуагъэфащэу сыкъашауэ сыщыӏэщ, нобэ псалъэ къызэфтауэ фи пащхьэм ситщи, Ялыхь, Ялыхь Тхьэшхуэм солъэӏу, ди пщэм къыдэфлъхьа къалэныр, дэ къыдагъэза ӏуэхур дыкъимыкӏуэту, ди щӏэныгъэ пэлъэщу, дахэу тӏэтыну, хэкум щхьэпэ дыхуэхъуну.
Dilimizin, örfümüzün, adetimizin kaybolmayacağının simgesidir Erciyes Üniversitesi'nde açılmış olan bu bölüm. Bu bölümde çalışmak üzere beni görevlendirdiler. Umuyorum ki bu görevi layıkıyla başarırım, yerine getiririm.
Мыкӏэ япэрауэ фӏыщӏэ ин хуэсщӏыну сыхуейщ мы Къайсэры къалэ сэ сыкъызэрыкӏуэрэ мазэ зыбжанэ хъуащ. Псом япэрауэ хасэм и тхьэмадэхэм захуэзгъазэу псалъэ гуапэ яжесӏэну сыхуейт. Сыт и лъэныкъуэкӏи щӏэгъэкъуэн къысхуэхъуу, къысщӏэупщӏэу си ӏуэху дагъэкӏыу щытщи, Тхьэм фигъэпсэу вжызоӏэ.
Ben buraya geldiğimden beri bana yardımını esirgememiş olan derneklerimize, derneklerimizin başkanlarına huzurunuzda teşekkürlerimi sunuyorum. Bana desteklerini esirgemedikleri için.
Мыдрейуэ сэ си щхьэкӏэ къэзгъэзэжым мы Къайсэры сыкъызэрыкӏуэрэ ныбжьыщӏэ сызыхуэзэхэм сызэрыадыгэм нэхъри нэхъ куу зэрагъэгупсысыжу, сыкъыщӏэкӏуам и щхьэусыгъуэр къызгурагъаӏуэу си пӏэм сиувауэ зыкъысщохъужри, Тхьэм игъэпсэу яжызоӏэ, нобэ мы ӏуэхур къызэӏузыха ныбжьыщӏэхэми, зи къаруи, зи щӏэныгъи, зи зэфӏэкӏи абы езыхьэлӏа псомикӏи Тхьэм фигъэпсэу вжызоӏэ.
Ben bu şehre geldiğimden beri karşılaştığım herkes buradaki vazifemin ne kadar önemli olduğunu bana bir kere daha hatırlatıyorlar. Ben de bu vazifemin ne kadar değerli, ne kadar ağır olduğunu bilincindeyim. Haricen bu akşamki bu geceyi tertipleyen genç arkadaşlarımı da saygıyla selamlıyorum.
Си псалъэмакъыр кӏэщӏ езгъэщӏынщи, иугъащӏэ адыгэ дунейм, иугъащӏэ адыгэбзэм, адыгэпсэ зыӏуту цӏыху дунейм тетыхукӏэ, гузэвэгъуэ имылъагъуу, и зыхуейм и ӏэр техуэу, цӏыхуу, щапхъэ адрейхэм яхуэхъуу иджыри къэс апхуэдэущ адыгэр дунейм зэрытетри, Ялыхь, Ялыхь Тхьэшхуэм солъэӏу, иджыри къэс ди адыгэ дунейм и жьэгур мыужьыхыу, ди зэманым къэсащи, дяпэкӏэ нэхъ ину блэну, ар зыгъэблэн щӏалэгъуалэ куэду диӏэну.
Çerkeslik bugüne kadar kaybolmadı. Bundan sonra da kaybolmayacağını umuyoruz. Bu işte emeğe geçen herkese tekrar teşekkür ediyoruz. Umuyoruz ki bu dil hiçbir zaman kaybolmayacak, bu örf hiçbir zaman kaybolmayacak, bu adet hiçbir zaman kaybolmayacak. Hepimiz de bunların neferi olmaya devam edeceğiz.
Ди зэхыхьэ махуэ Тхьэм ищӏ, Тхьэм насып къытхуригъакӏуэ псомикӏи. Фӏыщӏэ ин фхузощӏ.
Gecemiz hepinize hayırlı uğurlu olsun.